I've been zoning, I've been zoning.
En çok da yağmur yağdığında seviyorum bu şehri. İnsanların yüzleri ıslak, başları önüne eğik. Sanki herkes suçunu kabullenmiş gibi.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Başlan oğlum başlan.
Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Aslanım benim.
Efendim kankam ne oluyor? Bir şey misin?
Hasiktir. Oh, ben bunu.
O ne lan? Bulut niye beni yumrukla kanka?
Oğlum troll yaptı.
Arkamızdan biraz daha konuşun da namımız yürüsün.
Gökyüzünde yıldız çoktur ama ay başka, yeryüzünde insan çoktur ama kardeş başka.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neyden neyden geceden.